Beni mi arıyordun? Buradayım işte. Dünyanın her yerinde birini ararsan bulamazsın ama etrafına bakarsan onu yakınında bulursun. Aradığın kişi hep yanındadır. Aha, affedersin, sizi tanıştırmayı unuttum. Aa, bu Arav. Affedersin, sizi tanıştırmıştım zaten.
Evet ama henüz konuşmadık.
Peki siz konuşun, birbirinizi tanımaya çalışın. Ve lütfen gerilmeyin, olur mu? İyi sohbetler.
Ama onu geriyorsun. Aa, ben iki dakikaya geliyorum. Siz de bence dans edin.
Ben, ben şey biraz...
Kemal.
Evet abi.
Aa, onları alana götür. Lütfen. Birazdan görüşürüz. Tamam mı?
Hadi dansa gidelim.
Hayır, böyle iyi.
Evet, ben de istemiyorum.
Beni patlatacaksın. Aa, Arav abi söylediği için götürmek zorundayım. Biraz eğlenin hadi.
Tamam Hadi biraz dans edelim yoksa dayak yiyecek bu herif.
lütfen. Evet, teşekkürler.
Hadi.
Lakshmi sonunda gerçek yüzünü gösteriyor. Rishi'ye yaklaşıyor. Yemin ederim bu kız tam bir düzenbaz.
Sona sona itna bhi kaise tu sona, sona sona itna bhi kaise tu sona, tere ishq mein jogi hona, mainu jogi hona, sona sona itna bhi kaise tu sona, tere ishq mein jogi hona, mainu jogi hona, mainu jogi hona, mainu jogi hona, mainu jogi hona.
Evet, artık ikinizin sohbet etmesini istiyorum.
Sağ ol. Ben konuşana kadar sen konuşmayacaksın gibi. O zaman ben başlayayım. Ee, sanırım duymuşsundur. Ben boşanmış biriyim. Ben ve Arundhati, eski eşim, biz görücü usulü evlendik. Yani aslında ilk başta her şey yolundaydı ama sonra her şey... Aa, Arun, affedersin. Aa, ben aslında aksiyon filmlerine bayılırım ve ayrıca animasyon filmi izlemeyi de çok severim. Arundhati de animasyon filmlerini çok severdi. Aslında bu alışkanlığı ondan edindim. Sonra ben de sevmeye başladım. Birlikte anime filmler izleyip çok eğleniyorduk. Ayrıca benim en sevdiğim spor boks. Peki senin en sevdiğin ne? A- Arundhati bokstan nefret ederdi. Diyor ki, aksiyon filmlerini sevmiyorsam gerçek aksiyonu nasıl sevebilirim?
Buraya beni tanımak için mi geldin yoksa Arundhati hakkında konuşmak için mi? Ha? Geldiğinden beri sadece Arundhati hakkında konuşuyorsun. Dikkatinin başka yerde olduğunu fark ettim. Neden? Eğer evlilik hakkında konuşmak istemiyorsan neden bu görüşmeyi ayarladın? Alay etmek için mi? Kadınlara saygı duymuyorsan uğraşma. Karının seni terk etmesi çok normal.
Bir dakika. Onunla böyle konuşamazsın. Sessizliği ona bağırabileceğin anlamına gelmez. Karısını neden terk ettiği onun kişisel meselesi. Sen kimsin de karışıyorsun?
Peki sen hangi hakla karışıyorsun? Sen onun eski karısısın. Şu an karısı değilsin. Biz aramızda konuşuyoruz. Bu yüzden lütfen karışma. Ayrıca beni buraya konuşmak için o çağırdı. Bu yüzden de bizden konuşması gerekir. Neden sizden bahsediyor? Ve neden onu savunuyorsun? Eğer bu kadar seviyorsan neden boşandın o zaman?
Onunla böyle konuşamazsın. O neden buluştuğumuzu bile bilmiyor. O her şeye rağmen benim eski karım.
Evet biliyorum. Senin eski karın. Karın değil. Siz boşandınız, hala neden karışıyor böyle?
Karışırım tabii. Arav'la böyle konuşulmasını sevmiyorum.
Öyle mi? Peki o birine haksızlık etse bile mi?
Lütfen söyle bana. Dinle, evliliği bırak şimdi. Sen bunun hakkında konuşmayı istiyor musun? İstiyorsan eski karına söyle buradan gitsin. Ya da senle ben gidelim. Onun bize müdahale etmeye hiç hakkı yok çünkü.
Bak, senden son kez rica ediyorum. Lütfen onunla böyle konuşma.
Anlıyorum. Seni bir daha görürsem yüzüne tokadı yersin.
Hey sen! Bu ne cüret? Sen Arav'ıma bağırmaya nasıl cüret edersin? Seni affetmeyeceğim.
Bunu daha sonra yaparsın. Onu neden terk ettiğini düşün. Üzgünüm, ben size kaba davrandım. Ama ne yapıyorsunuz siz? Yollarınızı ayırdınız. Ama hala birbirinizi düşünüyorsunuz. Birbirinize değer verip savunuyorsunuz. Birbiriniz için kavga ediyorsunuz. Öyleyse neden boşandınız? Ayrılmışsınız ama kalpleriniz bir. Bunu az önceki olayda kanıtlamış oldunuz. Bak, telefonumda hala senin fotoğrafın var. Ve sen konuşmaya başladığımızdan beri tek Arundhati hakkında konuşuyorsun. Sadece Arundhati'ye bakıyorsun. Ve hep birbirinize bakın. Tüm sevginizle. Diğer şeylerle ilgilenmeyin. Eğer sevgiyle bakarsanız onun içinde olursunuz. <sighs> Bay Arav, bizim evliliğimizi düşünmek yerine ikinizi düşün. Bu en doğrusu. Kendin için doğru adımı at lütfen. Bir de Arundhati için. Hadi. Siz en iyisi biraz konuşun. Yanlış anlaşılmaları giderin. Birbirinizi bu kadar seviyorsanız bence tekrar evlilik hakkında konuşmalısınız.
Lakshmi ve Arav çoktan konuşmuş olmalı. Peki o kadın niye hala aramadı?
Sakin ol Karışma. Arav ve Rishi zamane çocukları, hemen bir cevap vereceklerinin bir garantisi yok.
Garantisi yok mu? Yenge, tek isteğim Lakshmi'nin hemen evlenmesi ve bu evden sonsuza dek gitmesi. Uğursuz şey.
Ben de aynını diliyorum. Bu yüzden ona bir talip buldum. Yoksa Lakshmi'nin iyiliği için kılımı bile kıpırdatmam.
Ama ne yapayım? Rishi için buna mecburum. Sadece Lakshmi'nin gitmesini ve hayatlarımızın normale dönmesini istiyorum Karışma.
Merhaba millet. Çok heyecanlandım. Çok özür dilerim. Bizim sizlere iyi bir haberimiz var. Bu kiminiz için şaşırtıcı olacak ve kiminiz için de çok mutlu bir haber olacak. Ve o haber şöyle ki...
Biz Arav'la yeniden barışma kararı aldık. Az önce konuşup birlikte sorunlarımızı çözdük. Ve sonra bir karar verdik. Yeniden evleniyoruz.
Yeniden evleniyoruz.
Gerçekten mi?
Evet büyükanne. İlk evlilik biraz aceleye geldi. Ve boşanma kararı için de acele ettik.
Dedikleri gibi mesafe ilişkilerin değerini anlamamızı sağlar. Anladın artık.
Evet büyükanne, çok haklısın. Arav'la aramıza mesafe girdi. Ama aslında hiç ayrılmadık.
Asla da ayrılamayız.
Ve bu yüzden aldığımız bir kararla yeniden evleniyoruz.
Ve buna sebep olan kişi de... Lakshmi. Bunu fark etmemizi sağladı. Yani ben ve Lakshmi evlenmek için görüşüyorduk ama onun sayesinde eski eşimle tekrar evleniyoruz.
Tek diyeceğim teşekkür ederim Lakshmi. Bu çok ince bir davranış.
Çok iyi Lakshmi, harika. İnsanlara güzel yol gösteriyorsun. Ve hayran kitlen çok büyüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.